Hukuk devletinde çok önemli bir yasayı hep birlikte çıkardık. Şimdi bize düşen şey bunun uygulaması. En iyi uygulamayı yapmak için bir aradayız. Kıymetli bakanım, su yönetimi şu an altın yönetimi kadar önemli. Petrol yönetimi kadar önemli. Dünya artık diyor ki ekoloji, ekonomi değil ekoloji. 2 milyonluk şehir bize emanet dedik. 2014 yılında belediye başkanı oldum. GASKİ Genel Müdürü bana bir sunum yaptı. Sunumda şöyle diyor: 15 gün sonra yağmur yağmazsa şehrin suyu bitiyor. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. O yüzden böyle önemli bir çalışmada bizim işbirliği ve güç birliği yapmamız gerekiyor.
Tabii burası sade buradan ibaret değil, doğal yaşam alanımız var. İnşallah yan tarafa da yine Ankara'da büyük ihtiyaç olan bir köpek otelimizi açacağız. Ama böyle şık ve lüks bir köpek oteli inşallah nasip olursa efendim. Yine o zaman müsait olursanız bekleriz. Efendim çok teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ödül alan belediye başkanlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Fatma Şahin'den Sayın Celil Durdu geliyor. Buyursunlar efendim. Ortam dezenfekte sistemli prefabrik hayvan barınakları projesiyle bu ödüle layık görülüyor Antakya Belediyesi. Sayın Işık, çok teşekkürler. Sizi sahnede ağırlamaya devam edelim. Sayın Şevkan, size de çok teşekkür ediyoruz. Sahnede ağırlamaya devam etmek isteriz. Saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklarımız, devam etmek istiyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Kütahya Belediyesi. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Sizi de çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hanımefendi, bilindiği gibi değerli bir sanatçımız da hayvan haklarını korumadaki hassasiyeti, çalışmaları ve katkıları için ödülünü tensip buyurmaları halinde saygıdeğer hanımefendi Sayın Emine Erdoğan takdim edecekler. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hanımefendi, eğer müsaadeniz olursa aile fotoğrafı. Evet, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız. Buyurun.
Evet, çok güzel alıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Şöyle biz sahiplendiriyoruz, veriyoruz zaten efendim. Veriyoruz, veriyoruz, sahiplendiriyoruz. Tabii tabii. Evet. Evet.
Bitti bu iş.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam.